Uy, direkt, direkt, direkt o bana girseydi, o direkt bana girseydi dermişim. Selam arkadaşlar, ben Elif, yepyeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 4 ay sonra, kanalda 4 ay sonra ciddi anlamda uzun bir video olacak. 4 aydır psikolojik sorunlar, aşk hayatı, maşk hayatı, meşk hayatı ciddi anlamda artık geriye çekildik, kabuğumuza çekildik, Aykut Kocaman modunu açtık. Ciddi anlamda çok güzel bir best of. Best of kariyeri. Tabii ki de EA Sports FIFA bitecek tabii ki de 2025'in şurada 2025'in oyununun çıkmasına <laughs> 2 hafta sonra EA Sports 2024 çekeceğim ama yapacak bir şey yok. 4 aydır ne bilgisayarım vardı ne kasam vardı. 2 gün önce elime ulaştı. Şu an mutluluktan ölüyorum. Sanki o ilk günkü konuşma, hani o bir kişiyle bir karşınızdaki kişiyle ilk gün bir konuşursunuz ya, o kadar çok mutlu olursunuz ya. Aynı o gibiyim. 3050'ler yani yeni kasa, yeni fan, harbiden yeni fan ne alaka amına koyayım. Yeni kasa, yeni ekipmanlar, harbiden ışık bile yeni, kamera bile yeni. Harbiden çok mutluyum şu an. Yani heyecanımı kimse anlayamaz. Bak ciddi söylüyorum, heyecanımı kimse anlayamaz. Çünkü 4 aydır buradan uzağım. Tabii ki de bu video hani birazcık çalkantılı olacak. Yani izlenmeyecek çünkü 4 ay sonra ilk video falan. Ardı ardına kesilmeden videolar devam edecek ama şu bir 3-4 gün, yani 3-4 gün değil de en az en fazla bir hafta sürecek. Bir haftada belki 3-4 tane video gelecek. O da uzun bir videolar olacak. İnşallah devam edecek. Abdestimizi aldık. Abdestimizi yeniledik. Bomba gibi geliyorum. Yeni gelmedim. Geri geldim. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ya gittim PlayStation kola aldım amına koyayım. Bu kadar diyorum ya. Ciddi anlamda hemen şöyle abi. Direkt Pro'yu düzenle diyoruz. Direkt Pro'yu düzenle diyoruz. Hemen kafamızı, mentalitemizi nasıl değiştirdiysek hemen bunu da öyle değiştiriyoruz. Çünkü benim saçım uzundu. Son videodan hatırlarsınız. 4 ay önceki videodan. Uzundu aslında. Mental süreç yaşadık. Kestirdik. Şu an şu klavye ne alaka amına koyayım? Heh. Dur, heyecan yok, sakin. Şu an bu tipte miyim? Amına koyayım, çok özledim. Bak ciddi anlamda çok özledim. Yani anlatamam ya. Vallahi anlatamam. Bu hani bazı insanlardan daha çok özleniliyor bu sektör ciddi anlamda. Çünkü her gün yani bu olacak. Bunu aslında kafa şu. Yavaş yavaş uzuya uzaya, sakal da aynı neredeyse yani. Yanları biraz azıcık uzun. Aslında neredeyse aynı ama kafayı birazcık daha değiştirsek olur. Hızlı bir başlangıç yapmak istedim. Çünkü 4 aydır abi şimdi bir şey diyeceğim abi. <laughs> Abi çok çok mutluyum. Yani sanki böyle hani ben şimdi Fenerbahçeliyim. Sanki Fenerbahçe 10 yıl üst üste şampiyon olmuşçasına çok mutluyum. Abi harbiden heyecan da var biraz. Heyecan yok. Sakin, heyecan, relax, sakin, heyecan yok.
Anlatamam ya. Fan sesi geliyorsa kusura bakmayın. Kasa hemen yanımda. Bunun şeyi belki gelebiliyordur. Kusura bakmayın onun için. Abi hadi. Hadi lütfen. Ya oynamak istiyorum hadi ya. Bir tane saç bulalım ya. Dur. Kısa saç, orta uzunlukta saç. Geç. Uzun saç, aksesuarlı. Geç. Kısa saçtan bir tane bul. Nereye gidiyorum ben? Heyecan yok be. Hey, Abdullah, Mirasim. Abi çok özledim. Bak ciddi anlamda çok. Bunu ikide bir dile getiriyoruz. Bu mu olsun? Ya git dayı. Aman koyayım bu ne? Oğlum oğlum saç yamuk. Oğlum aman koyayım. Adamın saçı buradan. Yok lan yamuk değil aslında. Yamuk oğlum adamın saçı. Yamuk. Boş geç dayı. Kel. Lamkele benzemeyelim aman koyayım. Küfür yok. Küfür yok. Tamam bence en mantıklısı bu. Şu anda az çok tipimde. Buna benzemiyor tabii ki de ama. Abi geç. Geç lütfen geç. Ciddi anlamda özledim. Hayır düzenlemeye devam et. Ciddi anlamda özledim geç. Krampon. Bir tane güzel bir krampon ayarlayalım kendimize. Nike'dan mı gidelim? Nereden gidelim? Nike'dan mı? Nike iyidir ya. <laughs> Nike iyidir. Sponsor değil tabii ki de aman koyayım. Keşke sponsor olsa Nike'da. Böyle 6-7 koli 6-7 kutu şey gönderse ya. Krampon gönderse ne güzel olmaz mı? Ne güzel olmaz. Nike'ın bu. Yok. Aslında Nike'ın hepsi güzel de. Şöyle bizi açacak. Bize böyle yeni hani o inananlar vardır belki aranızda. Böyle kramponu değiştirdiğinden iken. Bence bu iyi ya. Eskisi kalsın mı? Hani aranızda belki inananlar vardır. Kramponu, eldiveni hani futbolcu veya kaleci yani futbolcu arkadaşlar vardır. Hani mesela kolunuzdaki bandajı bile değiştirdiğinizde belki şans getirir ya size. Abi bu pembe birazcık iyi mi? Aa pembe birazcık sanki iyi lan. Bu pembe iyi. Bu pembe iyi. Bu pembe iyi. Eldivenler. Abi bileklik. Burası beyaz kalsın. Sağ bilekliğimize şöyle turuncu değil de böyle mavi mi? Ne? Mavi mi? Yok. Dövmeyi kapatmayalım. Dövme şöyle bir ince bir şey olsun. Ya formada zaten şey ya böyle bir sarımsı. Dövmeye uygun bir şey yok mu? Sarımsı, sarı. Abi yok ya. Beyaz iyi mi? Beyaz hiç. Pembe yok. Sarının bu bandaj yok. Bence sarı bu kalsın. Tamam. Şu an sakatlık dönemimizde değiliz. Ve şey olsun mu? Sakatlık dönemimizi yaşamışız 4 ay. Tamam mı? Sakatlık dönemimizi yaşamışız. Yüzde birazcık problem var. 1 2 3 maç böyle çıkacağız. Ondan sonra normal halimize döneceğiz. Tamam. Bence güzel düşündüm. Bence çok güzel düşündüm. Sol kol. Sağ kolla dövmemiz var zaten. Sol kola da şöyle bir güzel ya da yapmayalım ya. Şu anlık sağ kolu iyi. Animasyon tabii ki de forvet olduğumuz için forvet miyiz? Dur bakacağız ona. En son ben bir ayarlar yapıyordum. Bir şey yapıyordum. Abi rastgele. Rastgele de ne var? Rastgeleyi geç.
Rastgele geç abi. Şöyle bize kaymalı maymalı bir şey yok mu? Böyle heyecan yaratacak, sevinçleri böyle rakibi kudurtacak şekilde yok. Salla ve işaret ne? Diz üzerinde kayma yok dayı. Güç gösterisi. Yok be dayı, bu ne amına? İki yok. Ses gelmiyor deyince böyle mi diyor? Kalp. Ulan aklımıza eski bu 4 ayda yaşananlar mı geliyor? Yok biz Rooney değiliz dayı. Ben bu 99 numaralı best of. Dik dur. Hayır. Abi hadi güzel bir şey yok mu ya? Dünya rekortmeni. Yok dayı, bakma ve düşünme. Bu ne amına? <laughs> Bu ne dayı Allah aşkına ya? Haydi Arda Güler misali. Arda Güler misali. Tek gözümüzü kapatıp <laughs> Arda Güler misali. Yırtıcı. Abi bu kuvvetli kayma. Yerde dönme. Maske. Dybala değiliz dayı biz. Dizleri üzerinde kayma. Bence bu iyi. İyi mi? Bebek. Mesut Özil değiliz dayı biz. Böyle yapmayalım. Mesut Özil'lik o iş. Çay. Abi Türk insanı olduğumuz. Abi bu kahve çay değil ki. İrfan Can kahveci misin sen de böyle yapıyorsun? Çay dediğim böyle içilir abi. Bu kahve tutuş değil midir? Çayın kahve fincanının içinin amına koyayım. Çay kahve fincanı. Ya bu ne abi amına koyayım ya? Ya böyle çay mı içilir ya? Çay dediğin şöyle tutulur. Abi kahve fincanında çay içenin aklı yoktur dayı. Benim için öyledir. Kaval. Ölü abi bak ne yapalım biliyor musun? Saygı. Saygı bizlik çok değil ama saygı yok, saygı yok. Eski takımımıza karşı, Girona'ya karşı, başka bir takıma gittiğimizde Girona ile karşılaştığımızda budur. Dizler üzerinde kayma bence en mantıklısı. Ben kaymayı severim dayı. Pozisyonumuz santrafor, forvet abi. Yıkacağız, geçeceğiz. Gol krallığını oynuyoruz. Değişiklik kaydet. Ya 5 dakika bir adamın şeyi sürer mi? Abi best of. Best of kariyeri başlıyor. Kaldığı yerden 3. bölüm. 3. bölüm kaldığı yerden başlıyor. Evet dur. Dur. Teknik direktör modunda şu aralar Fenerbahçe ile bir kariyer yapma peşindeydik. Elim alışmış oyuncu değiştirme butonuna. Hadi. İste abi. İste gidelim. Bak. Bak. Bu kolu uğurlu mu geldi? Koş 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 koş. Abi 99 numarayla şöyle iste. İste şu dışarı. İste dışarı. Dışarı iste.
Uy, direkt, direkt, direkt o bana girseydi, o direkt bana girseydi dermişim. Sakatlıktan muazzam döndü. Bastırıyor çabası. Yapma, yapma hoca, yapma. Sakatlıktan muazzam döndü Best of. Offside'deyiz. Şu an offside'deyiz. Şu an offside'deyiz. Çıktık. İstedik. Yanlış yere istedik şu an. Yapma. Keşke isteseydik. Keşke isteseydik. Çok heyecanlı. Oğlum çok özlemişim. Bak 4 aydır ne bir FIFA'ya giriyorum. Yani şu bir iki gündür oynuyorum. 4. Oğlum çok özledim. Yemin ediyorum çok özledim. Bak başka kişilerden daha çok bunları özlüyorsun. Çünkü seni mutlu eden kişileri özlüyorsun. O da beni mutlu ediyordu ama iyi kale kale. Sensin kale. Kale sensin kale. Oğlum çok çok heyecanlı. Amına koyayım. Abi sanki o kişi gelmiş gibi ya. Yapma kale. Kale yapma kale. Bizim suçumuz. Orada istedik. Yanlış istedik. Ver oğlum. At babaya. 99 numaralı Best of sakatlıktan iyi mi döndü? Best of. Best of gidiyor. Best of kaçanı gördü. Kaçan da bizi gördü mü? Best of. Best of kaleci. Kaleci Herrera. Herra. Herra Perra. Herra. Ya her neyse. Tam boştayız. Yapma. Alır mıyız? Aldık. Oğlum harbiden sakatlıktan çok iyi dönmüş gibiyiz. Sakatlıktan çok iyi döndük. 4 aylık sakatlık. Hadi best of. Best of. Direği böyle yaladı geçti best of. Best of'un şutu. Ay çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aldık. Aldık. Hadi oğlum. Efsane. Efsane gidiyor. Efsane nereye gidiyor efsane? Efsane sakatlıktan dönmüş, kafası başka yerde. Yani vücuden burada, tamam aldık. Yatırdık. Bir daha yatırdık. Best of, best of 48. dakikada sakatlıktan muazzam döndü Best of. Best of attı. Best of attı. Güzel bir gol attı Best of. Best of. Bebeğim benim. Harbiden çok iyi geleceğim dedim. Harbiden çok yükseleceğim dedim. Harbiden atacağım dedim. Best of Girona'yı 1-1'lik eşitliğe sağladı. 90'a çakar gibi çaktı. 90'a attı neredeyse. Direkten sekerek geliyor. Best of yapıyor yapacağını. Best of yapıyor. Ne tükürüyorum amına koyayım ya. Hissediyorum onu. Best of. Sakatlıktan muazzam döndü Best of. 100 sakatta geçirmişti. Ağır bir ameliyat, burun ameliyatı olmuştu. Burnu kırılmıştı. Ve maskesiyle 4. ayın sonunda maçına çıktı. Ve harbiden iyi bir şereflerle şereflendirdi maçı. Tamam. Aldık bir daha. Ah geçemedik. Tamam. Bırakmadı. Best of. Harbiden çok muazzam döndü Best of. Best of mentalitesini topladı. Sakatlıktan önce de yine devam ediyordu gollerini ama. Sakatlıktan sonra ciddi anlamda kafasını toparlamış Best of. Düşünmüş o sakatlık döneminde. Yanlış tuşa bastık. Yanlış tuşa bastık. Olur.
Ah alan ulan kaysak var ya. Tamam. Best of, Best of yine giriyor, mücadele ediyor Best of. Best of yine istedi. Best of aldı. 99 numaralı Best of yine yatırarak gidiyor Best of. Vuramadı ama hala mücadeleye devam ediyor Best of. Best of. Ne oldu? Ha, durmuş lan oyun. Ben de diyorum niye durdu diyorum amına koyayım. Aradan sonra muazzam dönmemiz harbiden çok iyiydi. Bu video birazcık böyle dönmeli mönmeli. Yedik ya. Abi hadi. Tamam, hızlı başla. Al. Best of. At şurada arapasını attı Best of. Ver şurada tekrar. Ya baba, baba oraya niye veriyorsun ki baba? Babu babu babu. At şurada arapası. Attık. Gör gör. Best of. Best of direkt. Direkt best of. Best of harbiden çok iyi hazırlanmış. Ulan. Best of yine vurdu. Best of. Ya best of. Best of. Yedin beni best of. At oğlum. Ah. Oğlum direkt muazzam. Ama yeniliyoruz ya. Olmadı ya. Girona hadi. Hadi çocuklar, bastırın bizim çocuklar. Hadi evlatlarım. Lan geri ver. Lan geri ver. Offside. Offside. Ulan olsaydı çok güzel olurdu ha. İste. Tamam. Koydum şöyle. Dön, dön bu kanada. Aslanım. Hadi best of. Haydi best of. Best of ne yaptın amına koyayım? Uzaya gönderdin top. Best of. Heyecan yok best of, sakin. Abi hem geri dönüşümüz hem muazzam gol. Tabi takımımızın golünü kaydetmek harbiden muazzam bir şey. Tamam. Çık offside'dan. Bebeğim. Hadi oğlum. Tam geliyorum. İçeri gel, içeri kat ettim. Gör şurada. Ya, birazcık böyle bir iki adım daha geri çıksak, geri orada istesek var ya. Tam at havadan. Havadan at. Tamam. Evet. Gör bir daha. Best of. Best of ikinci direk. Bu ne direk ya bu. Böyle at şuradan. At. Ah. Hadi. Tekrar benden. Ya yapma abi, bu iki direk ya. İki direk de olmaz be kardeşim. İki direk ya. Muazzam şut. İki tane direk. Bir tane gol. Güzel. Harbiden oynadık. Yani yine maçın oyuncusu gibi gözüküyoruz. Ulan keşke görüntü alsaydık. Yine maçın oyuncusu gibi gözüküyoruz. Bakalım.
Ya ben de röportaj yapacağım amına koyayım. O kim ya? Maç bilgileri, maç performansı, PES ne ya? Best of, best of, heyecandan karıştırıyorum bak heyecandan. Bu Türkçe'ye alakası yok, sen biliyorsun ne demek istediğimi. O kişi izliyorsa inşallah izliyorsun. İnşallah bu video önüne çıkmıştır. Siktir et. Bu Türkçe değil. Best of. Yine maçın oyuncusu hocam. Yine maçın oyuncusu. Harbiden bir gol. Muazzam. 50 tane şut çektik belki. Asist yok. Onlar da şut. Oğlum 11 tane şut var takımda ve 10 tane şutu ben çekmişim. Muazzam ilerliyoruz. Muazzam ilerliyoruz. Harbiden çok iyi ilerliyoruz. Bakalım ödülümüzü alalım. Artı 15'imizi de alalım. Harbiden çok iyiyiz. Harbiden çok iyiyiz. Harbiden çok iyiyiz. Abi maç görüntüsü. Efsane bir kapak alırız inşallah. İnşallah kayıt güzel gidiyordur. Lütfen kayıt güzel gitsin. Harbiden. Harbiden kayıt güzel gitsin. Hemen şöyle. Abi hiç beceri meceri vermeyelim. Direkt Rayo Vallecano maçına geçelim. Antrenman yapmayalım. 13 puanımız var. Ligde 14.'yüz. Olur. Abi Girona'dayız. Antrenman yapmadan maçımıza geçelim. Hızlı bir şekilde best of olarak oynayalım. Zamanımız kısıtlı. Hocamızdan son taktikleri aldık. Oyuna girdik. Kimin karşısındayız? Kimdeyiz? Ona bakmadım. Valencia karşısında 0-0 72. dakika oyundayız. Top kimin ayağında? Top bende değil. Top kanattaymış. Orta istedik de açtı. Da bana gelmedi o top. Bana gelmeyen ortayı ben ne yapayım ya? Hadi. Artık lütfen. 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 Top nerede? Bak orada ezecek o topu. Bana atacak. Bak ben orada <laughs> kaybedeceğim. Ya. <laughs> Ya abi lütfen ya. Ya bir gol ya. Ya oğlum edit yapacağım. At ya lütfen gözünü seveyim. Orada mı istiyorum ben amına kodumun çocuğu? <laughs> Hocamızdan son taktikleri aldık. Zamanımız kısıtlı. Zamanımızı uçağa yetişeceğiz. Zamanımız kısıtlı, uçağa yetişeceğiz. Ulan kolumu acıttım amına koyayım. Bu kadar sert vurulur mu ya? Zamanımız kısıtlı, uçağa yetişeceğiz. Batuhan Karadeniz gibi. Hadi at şurada. Ay çok güzel bir fırsattı aslında. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi best of'um. Hadi best of'um. Hadi bu bölüm. Harbiden 3. bölüm iyiydi. At şunu. Ya yapma. Hadi. Hadi aslan. Hadi teke tek kaldın neredeyse. Neredeyse teke tek. Ver şurada. Al şuradan bir daha pas. Hay senin atacağın pasın tam.
Abi bitti. Olmadı. 1-0 yenildik. Yapacak bir şey yok. Ben değilim. Olmayayım da zaten artık yani maçın oyuncusu. Sıkıldım maçın oyuncusu olmaktan. Bir gol attık. Bir gol hiçbir şey yaramadı aslında. Abi Barcelona maçını bir dahaki bölüm yapacağım. Kanal harbiden iyi gitmesini istiyorum. Best of Ali Efe sizi seviyor. Kanala beğendiyseniz beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Yükselmeye çalışıyorum. Psikoloji attım. Kafam şu an çok güzel dermişim. Hani içmediğim halde çok güzel kafam. <laughs> Çok güzel kafam. 3050'li sistem. Tabii ki de belki bu çok iyi sistem değil ama en azından şu an benim oyunumuz, şu an benim sistemimi kaldıracak bir sistem. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.